Komutanım, atomun çekirdeği kavrulmuş mudur yoksa kavrulmamış mıdır?
Gel.
Alayda olduğunuzu bilmiyordum komutanım.
Keşke olmasaydım.
Bu karargah destek bölüğündeki koğuşçu Şakir mi komutanım?
Evet. Levent'le birlikte eğitimdeymiş. Durumu senin anlatmanı istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Aradım taradım bulamadım. Karakola gittim şikayet ettim. Aradım taradım bulamadım.
Şakir! Ee, komutanım, e, Şakir benim yüzümden.
Hamza Delipınar Erzurum, Gökhan Sırım Ankara'dan emredin komutanım.
Doğrudur komutanım.
Neredesiniz siz? Bir de size özel davetiye mi gönderelim?
Yok komutanım bir şey oldu ha teyze.
Bana bak, bırak gevezeliği Hamza, hemen yerine geç. Geç! Hadi yürü!
Ta tamam gerilmeyin ya.
Normal aralık, hizaya gel! Uzat kolları, uzat!
Ya nereden çıktı bu yürüyüş eğitimi ya?
İleri! Bak!
Heh, kartopu.
Ee, niye sivillerini giymiş bu?
Komutanım, kartopuna ne oldu?
Kartopu'nun kuzeni. Doğuda askerdi. Bir çatışma esnasında şehit düşmüş.
Bayram mı?
Vatan sana canım feda. Say!
Say!
Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda.
Say!
Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda.
Say!
Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda.